Merhaba arkadaşlar, ben M L P Hanreis kanalından Hanreis. Ben de M L M L P <clears throat> şey M L P Hanreis kanalından Hanna'dır. Arkadaşlar böyle bir arka plan yaptım ben. Ar- Arkadaşlar Snowdrop'tan kopya çektiğimi düşünmeyin lütfen. Snowdrop sen de izin verirsen lütfen ama lütfen yorumlara yaz. Ben bunu videoda kullanmam. Yani böyle duyuru yapacağımızda falan kullanırım. Eğer öyle düşünürsen lütfen yorumlara yaz. Ben değiştireceğim. Söz veriyorum. Yani sözler tutulur yani, değil mi? Yani. Neyse arkadaşlar, bu arka plan işi işimiz değil. Arkadaşlar ben bir çekiliş videosu yaptım. Bunu tamı tamına bir dakika arkadaşlar. Şurada şeyimi açtım. Pek görünmüyor bilir. Tamı tamına arkadaşlar on kişi izlemiş. Ama sadece siz yorum yazmıyorsunuz. Yani arkadaşlar şöyle bir şey var şimdi. Tek M L P Madness, M L P Sunset Shimmer'dan Crystal Pony. Yani M L P Crystal Pony yorum yazdı. Başka hiç kimse yazmadı yani. Bunun için üzülüyorum arkadaşlar ve sadece o üç bana abone oldu büyük ihtimal. Çünkü üç abonem var. Evet, abone işini ben pek abartmıyorum yani. Öyle abone ol işlerini falan. Burada yazıyor ama yani, yani ne bileyim yani yazasım geldi. Ne bileyim arkadaşlar işte ya. Üf, boş verelim şimdi bunu. Bu beni üzüyor. Abone olma işlerine yani. Pek alakam yok aboneyle ama beni sevip yorumlar yazmanızı istiyorum yani. Beni sevmediğinizi falan filan düşünüyorum. Yani onca kişi izliyor. Hiç de hiç de yorum yazmıyorsunuz yani. Bunun da, buna da yorum yazmayacağınızı biliyorum. Ama keşke yazsanız. Bu bir duyuru arkadaşlar. Video duyurusu. Yine de arkadaşlar sonra artık. Ben çekiliş videosu bir tane yapmıştım. Videonun başında dedim bilmiyorum. Unuttum şimdi. Ben çekiliş videosu yapmıştım. Sadece M L P Madness şey yapmış arkadaşlar. Sunset Shimmer'dan şey daha yapmış ve onlar görmemiştir. Her neyse. E, onlar yorumlar yazıyor ama yine de. Yani ben size kızgınım yani. Yorum yazmayanlara kızgınım. Ama çok değil yani. Lütfen sizin de kalbiniz kırılmasın. Siz önce ben de üzülüyorum çünkü. Ama yine de şimdi şey arkadaşlar, ben bir gün böyle hani intromda göstermiştim. Böyle resimler yaptım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir gün size buraya yaptığım resimleri göstereceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şey çekilişte bu bu pony gönderebilirim. Ama sanırım göndermeyeceğim bu pony'i. Arkadaşlar ben bu pony'i göndermeyeceğim. Bu pony'i göndermey göndermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Ben bu pony'i göndermeyeceğim.
Evet arkadaşlar. Yarışmaya kazanan kişinin kanal ponisini soracağım. Onu yapacağım. Yani çünkü benim annem arkadaşlar sır olsun. Resim öğretmeni. <laughs> Bu yüzden arkadaşlar şey şimdi annemle beraber yaparız. Gerçi ben de bir sürü güzel resim yapıyorum. Yani şunu yapmam arkadaşlar bir dakika bile sürmedi. elli saniyede yapıverdim şunu. elli saniye. Kendi rekorumu kırdım sanırım da bunu bir dakikada falan yaptım arkadaşlar. Üzgünüm, güneş geldi. Arkadaşlar sanırım bunu da bir dakikada falan yaptım. Hepsini çünkü yeni yaptım arkadaşlar. <laughs> Bunu da yeni yaptım.